Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün damızlık hünkârlarımızı, klasik kara boğma hünkârlarımızı diyelim, kayıt altına alalım dedik. Anaç damızlıklarım. Bu Ayhan abiden aldığım erkek. Şampiyonun yavrularından. Maşallah. Güzel. Bu da Bahadır Yılmazgil kardeşim sağ olsun. Şöyle güzel bir dişi. Yumurtada yatıyor şu an. Şu şekilde. Yavru yumurta garanti takımım tabii ki. Şöyle burası kendi yavrularım. Bu erkek. İkinci ağız yavru. Bu dişim. İlk ağız yavrum. İlk göz ağrım benim. İki ağız yavru aldım bakalım. Allah'ın izniyle. Bir yavru yeme düşmek üzere. Diğer yavruları da yeni bakıcıların altına kaydırdım. Bu şekilde. Şurada da üçüncü takımım var. Dişim yumurtada yatıyor. Yavruları kaydıracağım. Bu da erkeğim. Bu şekilde kuşlarımız. Üç takım damızlık yaptım. Yavrular yavaş yavaş büyüyor. Onlar yavru kümesindeler. Şu an bu üç ağızdan yavru alıyorum. İnşallah güzel yavrular çıkar ve paylaşırız. Arkadaşlar. Kendi yavrularım hep. Bu şekilde. Evet arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda yeni yavruları paylaşırız. Yavrularımız yavaş yavaş büyüyorlar. Onları da ilerleyen zamanlarda gösteririz. Maşallah demeyi esirgemeyin. Allah'a emanet, görüşmek üzere.